Merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız devamdan sizlerle birlikte size bu soruları cevaplamak için ikinci videomu çekeceğim. Ama aslında birinci videomdan daha kısa bir video çekeceğim arkadaşlar. Makyaj videoları falan gelecek demiştim. Bundan sonraki videomda parkta eğleniyorum vlog gelecek. Bugün çekeceğim yine. Ondan sonra siz arkadaşlar sorular sormuşsunuz bize yine. O soruları cevaplayacağım şimdi. Parkta da bu arada eğleneceğim falan çekeceğim biraz sonra. O videoyu bu videoyu buna bağlayamıyorum ne yazık ki sorusu olmayacağı için. Soruları da ben bağlayamadım yani. Bağlamayı birazcık öğrenince sizlerle birlikte bağlayacağım. Arkadaşlar bu videomu izlediyseniz park videomu da izleyin. Çünkü orada kaldığı yerden yine hızlı bir şekilde devam edeceğiz park videomuza. Bunu izleyenler kesinlikle park videomu izlesin. Kaçırmayın. Onunla ilgili birkaç bir şey yapacağım ve atlamadan bize bakın. Çünkü konuşmam kısa olacak. Atlayacak bir kısım da olmayacak tabii. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz konuşmamıza. Arkadaşlar şimdi okul başlayınca demişsiniz ki okul başlayınca videoları cumartesi pazar çekecek misiniz yoksa her gün çıkışta mı çekeceksiniz? Kaç saatlerinde çekeceksiniz diye sormuşsunuz. Ben de cevaplıyorum arkadaşlar. Biz tabii ki de çekmemezlik etmeyeceğiz. Ama yarın 5-10 video gelebilir size her gün. Yani okul başlayasıya 5-10 video çekmeye çalışacağım. Ondan sonra birkaç hafta çekmeyeceğim. Çünkü o videolarım her güne yayınlayınca birkaç hafta oluyor arkadaşlar. 10 video falan çekerim. Hatta 20'ye kadar da çıkabilir, bilmiyorum. O videolarımı çekince kesinlikle ama 5 video çekerim. 10 videolarımı falan çekince okul başlıyor zaten. Okul başlayınca da her gün istediğim gibi her saatte çekeceğim size. Hatta okula hazırlanıyorum vlog gelebilir sizlere. Ama siz videoya abone olmayı ve like atmayı, yorum yazmayı unutursanız öyle bir video çekmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Ve sizlerin de desteğinizle birlikte ben böyle bir video çekmeye karar verdim. Ve okulumuzda zaten biz okulda falan arkadaşlarıma tanıştırabilirim belki sizi. Ondan sonra sizlerle birlikte okul çıkışı okulda ne yaptığımı anlatacağım. Biliyorsunuz bazı okullar 2 hafta önceden başlamış ama bizimki 9 Eylül'de başlıyor. 9 Eylül'e kadar bütün tüm hızıyla birlikte Size videolarımız gelecek. Bunun hakkında diğer sorularımız olursa siz bana söyleyebilirsiniz ayrıca. Yorumlarımızı ben yorum kısmına gidince yorumlarımız birkaç dakikaya kapanıyor arkadaşlar. Bunu da tam anlamış değilim. Yorumlara yazın diyeceğim ama yine yorum kapanabilir arkadaşlar. Yorumla ilgili bilgi oku falan diyor. Ben okumuyorum, daha doğrusu çok uzun olduğu için gözüm almıyor. Onun yerine ben videoları çekmemizi devam ediyorum. Bu kanalı açtığım için ben zaten çok mutluyum. Sizlerle birlikte arkadaş edindiğim için, sizleri sevdiğim için, sizlerle video çekip sizin anladığınızı çekmek için. Ondan sonra siz izleyince biz çok seviniyoruz arkadaşlar. Bizi sevindirin. Hiç abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve dediğim gibi cumartesi pazar her gün çekeceğiz. Ama diyelim ki cumartesi günü çekmedik, pazar günü çekmedik. Ama pazartesi günleri, cuma günleri falan gelebilir yani size. Bir günlük, birkaç günlük aksatmamız olabilir tabii ki. Ona bir şey diyemiyorum. Her gün gideceğim sözü veremiyorum ben size. Çünkü gitmeye de yani çekmeye de bilirim. Okula gitmediğim günler hasta oldum, ateşim var diye sizlerle de bu durumu paylaşabilirim. Zaten ben çok okulu sevmediğim için okula bazı günler gitmiyorum. Ama şimdi her gün gidersem bile okul çıkışları 5 gibi falan videosu ben size getireceğim arkadaşlar. Bazen de 5 değil 6 olabilir. Hatta 7 olabilir, akşam olabilir, gece olabilir. Ama çekmeye çalışacağım ben size. Çekemediğim gün olunca da kusura bakmayın. Ben istediğim ne kadar olursa en fazla o kadar video çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Sizlerinizin de desteğini bekliyorum arkadaşlar. Bundan sonraki videomda da birkaç bir şey söyleyeceğim diye söz verdim ben size. Şimdi Barbie'lerimi falan getireceğim. Size oynatacağım. Onları oynatınca sizler de buna tanık olacaksınız. İyi seyirler diyorum şimdiden arkadaşlar. Ve şimdi son bir şey daha söylemek istiyorum. Şimdi kanalda çok azıcık 5-10 dakikalık Prolar takımı yaptık. İsmini Alya İpek herhalde ya da Prolar TV bilmiyorum, kafam karıştı. Arkadaşlar abim böyle bir takım kurma takım kurayım falan dedi, yani daha önceden kurmuştu aslında. Kadro falan yaptı şimdi arkadaşlar. Onun için Prolar takımı yaptı. Siz de zaten bizim kanalda 5-10 dakika oldu yani görmüşsünüz ya da görmemişsiniz bilmiyorum. Ama arkadaşlar tabii ki en önemlisi şey, ben sizi sevmem, sizin de beni sevmeniz arkadaşlar.
O 10 milyona çok az kaldı. Sizlerle birlikte şu 10 milyonu kıralım. Ondan sonra videolarımızın 5 katını 10 katını getireceğim size her gün. Tek işim bu olacak. Okula gitmediğim günler çok videolar çekeceğim. Ondan sonra akşam gelince bir videoyla kalmayacak. 5-10 videoyla kalacak. Söz veriyorum ben de bunu. Ama diyelim ki hasta olduğum günler olabilir akşama kadar yani. O günler çok ateşlenirsem ben size çekemeyebilirim. Onu da söylemek istiyorum bu sözümle. Arkadaşlar bütün her şeyim, bütün söyleyeceklerim bitti arkadaşlar. Şimdiki diğer videomda sizlerle çok güzel vakitler geçireceğiz. Bir diğer videom bundan birkaç saat sonra falan gelecek. Arkadaşlar bir de yarın gün falan olmuyor. Ben çekince yayınlıyorum. Beğenmediğimde yayınlamıyorum arkadaşlar. Ama birkaç tanesini de birkaç gün sonra ayarlamış olabilirim. Yani bugün çekeceğim ben size. Bugün çektiğim şeyi bugün yayınlayacağım yani. Onu da söylemek istedim. Diğer YouTuber'lar bugünü yarın çekebiliyorlar bazen. Ben birkaç videomda öyle yapmış olabilirim. Kanala videomda şundan azaldı arkadaşlar. Kanala benim videom çok, yani biliyorsunuz abim çok fanatik, Fenerbahçe maçları falan vardı dün. Yani biz Kaan abimle çekemiyoruz çok. O yüzden çekemediğimiz için de kanala o bakmıyor yani. Ben karar veriyorum bütün her şey, bütün sözlere ben karar veriyorum arkadaşlar. Şimdi şu videoya abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Ama yorumlar kapalı olduysa da ben size grubumu vereceğim. Yani grup birkaç tane grup kurdum size ben tabii. Yani onlar da falan grup kuracağız tabii ki, daha büyük grup gelecek size. Ama ondan önce çok söyleyeceğim şey şu: videoya abone olun ve like atın arkadaşlar. Sizleri çok